Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle ağzı açık bileklikler nasıl takılır onun hakkında bir bilgilendirici video göstereceğim. Şöyle isterseniz şu ağzı açık bileklik modellerimizi çekelim. Ee, Eren'cim gel şöyle şuradan şöyle bir yaklaştırma yapalım. Bakın arkadaşlar, bunlar ağzı açık bileklikler. Bunların kullanımını arkadaşlar çok yanlış kullanıyorlar. Ee, yani şunu kullanmak istedikleri zaman açıyorlar. O da çok yanlış bir şey. Mesela şu ağzı açık bir bileklik arkadaşlar. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş bir bileklik. Şunlar da aynı şekilde dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş bileklikler. Arkadaşlar bunu takarken böyle açmıyoruz. Bu gümüştür. Gümüş maden yapısı olarak yumuşak bir madendir. Tamam, bu biraz sertleştirme yapılıp dokuz yüz yirmi beş ayara düşürülmüş ama yine de bunu açtığınız zaman belli bir süreden sonra şuralarda kırılmalar olur. Bunun önüne geçebilmek için arkadaşlar şu şekilde bileği aslında takıyoruz. Yani şuradan şöyle geçirip tek elde yapıyorum. Şöyle geçirip şu şekilde takmanız gerekiyor ki üründe çok fazla açılma olmasın. Bunu taktıktan sonra şuralardan bastırma yaparak ürünü şey yapabilirsiniz. Tam oturtabilirsiniz ama diğer şekilde yapacağınız işlem ürüne zarar verecek. Hatta şöyle e, mesela şu ürünü de takabiliriz. Bazı ürünler sert olabiliyor, bazıları yumuşak olabiliyor. Şu ürün için söyleyelim mesela. Şu arkadaşlar. Şöyle yaptığım işlem şu. Bu şekilde ürünü daha sağlıklı kullanabiliyorum. Daha güzel kullanabiliyorum. Çıkartırken de arkadaşlar şu bölüme denk getireceksiniz. Şöyle hafifçe, şöyle hafifçe şu bölümden şöyle çıkaracaksınız ve hiçbir şekilde ürününüz zarar görmeyecektir. Mesela şu biraz hafif bir ürün. Şöyle açmak yerine şöyle taktığınız şuralardan sonradan hafif şöyle bir bastırma yapabilirsiniz ama bunu da sürekli yapmamanız lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.